Efendim anneciğim?
Ee, bir mama verer misin anne? Biraz acıkmış da.
Bücürler acıkmışlar. Aşağıda kediler mi var?
Evet.
Kaç tane?
Hmm. Beyaz, sarı, yellow, black, black.
Anneciğim iki tane kedi mi var aşağıda? Tamam. Halayla birlikte hemen onlara mama vermeye gidin, tamam mı?
Tamam, hemen mamasından ver bücürü.
Tamam. Bücür'ün mamasından vereceğim. Bücür, biraz senin mamandan vereceğim. Aşağıdaki kedilere götürmeleri gerekiyormuş. Tamam diyor anneciğim.
Şimdi ondan.
Hadi şimdi bunlardan biraz vereceğiz. Mı mamayı? Gidiyor muyuz kızım? Hazır mısın? Göster bakalım kedinin mamasını. <gasps> Evet, gidiyoruz.
Evet, bücürün mamasından.
Aa, Bücür de kaçtı. Hemen Bücür'ü tekrar yakalamamız gerekiyor. Hadi çağır içeriye anneciğim. Mila, içeriye gel. Pişt.
Nerede?
Gel, gel kızım.
Bak, bak. Şimdi hiç nefes kalmamıştı dövmeden. Kalbimiz çırpılacak.
Dur bekle. Karton yırtmaz anneciğim o. Hala şimdi onu içeriye alacak.
Ama
Nereye gidiyorsun?
istiyorum.
Halası kedi yedirdi. <laughs>
Evet, kedi yakaladı.
Evet. Hadi asansöre bas bakalım, gidelim anneciğim.
Tamam, bak.
Açıldı. Gir bakalım.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Ala ala sen de der.
Ela hala kalsın annem. Hadi bas bakalım şimdi sıfıra. Şuna. Aferin kızıma. Nereye gidiyoruz?
Kedilere mama vermeye.
Evet.
Biz kedilerle kalalım mı anne?
Kedilerle kalmayalım. Anneciğim yukarıya çıkıp sonra kahvaltı yapalım.
Yok yok, onlarla biz yaşayalım.
Of, onlarla Ela halada yaşarsak da kedilerle yaşamış oluyoruz.
Ama kediler minnacıklar.
Minnacıklar mı?
Evet.
Onları da mı eve götürmek istiyorsun?
Evet.
Annem gerçekten minnacıklar. Gel burada verme, gel biraz şöyle gelelim. Gel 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 gel. Gel gel gel. Biraz apartmanın dışına gel annem.
Tamam.
Gel. Heh, şimdi burada ver bakalım.
Ne içine?
Dikkat et, arkanda merdiven var Ayla. Heh.
Burada burada.
Annem bunlar küçücükler ya. Küçücük ağzıyla yiyor, gördün mü?
Anne biz onların yanında yaşayalım.
Nerede yaşayalım?
Biz onların yanında yaşayalım.
Annem onların yanında mı yaşayalım aşkım?
Evet.
Küçücükler bunlar yeni mi doğmuş ya acaba?
Evet, duyacaklar şimdi. Onları bir tane de verecek de.
Ver bakalım, bir tane daha ver bakalım.
Yok.
Tam önlerine koy, olur mu? Yere atma aşkım. Heh. Koy önlerine, onlar bir hiçbir şey yapmaz. Onlar daha küçücük bebekmiş senin gibi bunlar.
Ben onlara yem veriyorum. Yok yok.
Ayla hadi sev birazcık onları.
Sever
Evet, o da seni sevmeye geldi. Evet.
Şimdi ay bunlar çok seviyorlar. Seviyorlar sanki.
Evet, onlar da seni seviyor tabii annem.
Ay çok kork. Hayır. Hayır. Az sonra ya.
Ayla ablanız verecekmiş. Hadi ver. Açık daha. Tamam yeter. Hadi bunların hepsini önce bitirsinler bakalım. Küçükler küçükler.
Şimdi biz onların yanında yaşayalım birazcık.
Birazcık onların yanında yaşayalım. Tamam biraz duralım ama kahvaltı hazır olunca çıkalım, olur mu?
Hayır.
<laughs> Tamam poşetimizi tutalım, yırtmasınlar çünkü başka kedilere de vereceğiz.
Evet.
Bak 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 bu çok küçük annem, bunlar çok küçük.
Alayım mı çık ama?
Kucağa, kuca- kucağına mı?
Evet.
Alabilir misin?
Evet. Alabilirim. Ben alayım onu.
Oraya dökeceğiz. Çok güzelsiniz. Hadi gelin.
Peşimden geliyorlar.
Peşinden gelecekler mi?
Oraya gitmiş. Şu anda kaç.
Ka- Aa, hayır sen hayır hayır. Ayla sen oraya giremezsin anneciğim.
Ya şimdi.
O oraya kaçtı. Sen giremezsin annem oraya, gel. Ayla'nın arkasından gidiyor kediler ya. Ayla.
Arkamcı kalsın. Anne ben daha onu götürelim.
Hadi bu tarafa doğru götürelim. Gel al bakalım.
Evet.
Al mamayı.
Anne sevini diyor anne bak. Anne sevini.
Bakayım annesi nerede ki ya?
Göremiyorum.
Göremedim, ben de göremedim.
İnşallah bunlar yani.
Gel.
Onları benim ya. Bu hiç
Gel kızım. Böyle köşeye koy. Ya, böyle yere koy annem. Yere atma. Koy. Ayla koymak. Heh. Aferin. Onlar da senin gibi bebekler galiba. Anne, aa, anneleri geldi gerçekten de. Baksana annesine gidiyor.
Ya o benim arkadaşım.
Ama o da onun annesi annem.
Aa, anne ne olur bu bizde kalsın.
Bizde mi kalsın? Bak annesine geliyor anneciğim.
Ee, ya ya.
Yalnız bir bücürüm.
Ama anneciğim sen annenden gider misin? Sen de annenden gitmezsin.
Bak bu da nerede yanımızda.
Evet.
Gördün mü? Annesi şimdi işe gitti.
İşe mi gitti annesi?
Hı hı.
Tamam. Kucaklamak mı istiyorsun?
Evet.
Sen kucaklayabiliyor musun bakalım?
Elimi ısıracak.
Isırmaz anne.
Nasıl da elime baktı.
<laughs> Nasıl da eline bakıyor ya.
Gelin bakalım.
Gelin bakalım biraz daha.
Gelin minnoşlar.
Annesi de burada ya, saklanıyor.
Nerede?
Ayla onlar benim arkadaşım diyor. Gel şuraya bırak bir de.
Tamam, annesini de oraya bırakayım. Annesi de yer belki.
Annesi de yer belki. Evet çok haklısın annem. Hı. Şöyle şuraya bırak anneciğim. Hı. Bırak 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 bir sürü bırak bir sürü.
Oo, çok minnoşlar. Annesi nerede?
Annesi şu an seni bekliyor. Onlara mama vermeni bekliyormuş. Bak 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 geliyor, bulmaya çalışıyor anneciğim kokusundan. Mama kokusu arıyor şu an o. Ver kızım.
Burada, burada. Esas onları atmış.
Nasıl da güzeller değil mi?
Orada değil.
Annesi nerede acaba ya? O da acıkmış olabilir.
Annesi işte de.
Hadi getir hepsini şuraya dökelim.
Tamam.
Hepsini dök anneciğim. Hepsini. Bütün poşeti dök. Bütün poşeti dök, sonra buraya gelsinler. O, burası onların mama yeri olsun, tamam mı?
Evet.
Hadi bütün poşeti dök ama. Gel. Burası onların mama yeri olsun anneciğim.
Evet.
Dağınık olmasın, tamam mı? Hepsi burada olsun. Hepsini istedikleri zaman gelip yesinler. Aferin kızıma.
Hepsini döküyorum anne.
Vallahi geliyor. Sarı, sarı olan geliyor, geliyor, geliyor vallahi. Sarı olan minnoş. O daha küçük kalmış. Şu siyah olan daha küçük kalmış. Bilek olan daha küçük kalmış. Aa. Bak şimdi hepsini yiyecekler. Hı, yavaşça dök anneciğim. Saçılıyor ortalığa. Heh, aferin kızım, ortalığa saçılmasın. Ayla da daha üç yaşında. O da daha bebek.
Evet.
Bunlar da daha bebek.
Evet, ben de büyük oldum artık.
Evet, sen de bebeksin, onlar da bebek.
Oo, bunlar çok minnoş minnoş.
Evet aşkım.
Gidiyor. Ben mama mama. Hayırlı bunlar çok minnoşlar. Açık bunlar da işi.
Tamam, azıcık bunlarla yaşadık zaten anne.
Anne abi çağıracak şimdi.
Evet, Ela şimdi bizi çağıracak. Diyecek ki hadi gelin diyecek, kahvaltı hazır diyecek.
Evet, şimdi onların bir tane bakayım.
Ayla. Neyse bir şey olmaz. Şimdi bir sürü kedi gelir yer onları zaten. Annesi de geliyor. Poşeti al yerden anneciğim. Çöplerimizi yere atmıyoruz.
Annesi çok üzüldü.
Neden üzülüyor? Annesi de yemek yemeye gelmek istiyor anneciğim.
Ama
Hadi biz biraz uzaklaşalım gel. Annesi de gelsin. Korktu annesi bizden çünkü.
evet.
Gel. Gel gel gel. Biraz daha uzaklaş anneciğim. Gel anneciğim. Bak annesi alttan bize bakıyor. Ayla poşeti yerden al bana getir.
Anne. Yakala.
Aa, yakalayamadım.
Yakala.
Burada bekle. Şimdi izle, annesi de gelecek yemek yemeye Ayla. Gel yanıma gelsen, annesi de gelecekmiş.
Ne? Ya ben bunlar
Çok sabırsız ya. <laughs> Çok seviyor. Onlarla yaşayamazsın anneciğim.
Anne
Yaşamak mı istiyorsun?
bunlar benim arkadaşlarım.
Tamam onlar senin arkadaşların ama burada yaşayamazsın anneciğim sokakta.
Hayır, yiyeceğiz sokakta.
Hayır, yaşayamazsın sokakta.
Yok anne.
Ne istiyorsun? Onlar sonra gelir bizimle yaşar belki, olur mu?
Ben bunları.
Onlarla yaşamak istiyorsun.
Evet.
Ama bak annesi orada bizi izliyor. Annesi gelmek istiyor yanlarına anneciğim. Üzülüyor.
Ya.
Evet lütfen, annesi üzülmüş. Hadi gel.
Anne. Sonra ben bunların yanına koyayım.
Ela hala çağırıyor bizi. Kahvaltı hazırmış. Mesaj attı.
Evet. Şunu
Sonra kucağımıza alalım. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrar mama vermeye inelim, olur mu?
İstiyorum.
Ne istiyorsun?
Ben bunları koyacağım.
Yanlarında kalacaksın.
Evet.
Hmm.
Bunlar bize casus bana başlasın.
Kimse size rahatsızlık vermiyor anneciğim.
Evet, bunlar ne arkadaşlar?
Evet, arkadaşların onlar senin. Annelerini çok özlüyorlar. Bak anneleri orada anneciğim. Sen varsın diye gidemiyorlar.
Evet. İnşallah. Ya!
Artık gel, artık gel. Annelerinin yanına gittiler artık. Ama annem sen de annenin yanına.
Ya! Ben bunu şimdi.
Ayla o tarafa götürme anneciğim, orada yiyecekler, bırakır mısın? Tamam yeter. O tarafa götürme aşkım. Tamam arkadaşlar, biz artık eve kahvaltı yapmaya gideceğiz. Çünkü anneleri de oradaymış bakın. Anneleri orada. Bizi bekliyor. Onlara yemek vermemizi bekledi. Tamam. Hadi görüşürüz. Ayla bay bay yap.
Bay bay. Görüşürüz.
Koş bakalım apartmana. <laughs>
Apartman bizi bekliyor.
Evet, apartman bizi bekliyor. Evimize gidiyoruz artık.
Evet.
Ayla bay bay yap bakalım.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Bunu yapmayı da unutmayın.
Evet, like atmayı da unutmayın.
Evet.